Anadolu insanlık tarihi açısından önemli bir coğrafi konuma sahip. Göç yolları üzerinde bulunması sebebiyle çeşitli toplumların karışıp melezleştiği bir bölge olarak dünya insanlık tarihine ışık tutuyor.
Günümüzde insan toplumları o kadar çok karıştı ki Anadolu'da 10 bin yıldır insanlar karışıyor. Göbekli Tepe 12 bin yılla tarihlendiriliyor. Anadolu köprü, Avrasya, Asya ile Avrupa arasında, Afrika ile Avrupa Asya arasında bir kilit noktası. Göçlerin en çok gerçekleştiği, birçok savaşların olduğu, birçok toplumların gelip yerleştiği, birçok evliliklerin melezleşme yoluna gittiği, yani değişik toplumların birbirleriyle evlilik yoluyla melezleştiği bir yarımadada yaşıyoruz. Dolayısıyla 10 bin yıldır burada yaşayan topluluklar artık karışmıştır.
Arkeolojik kazı alanlarından çıkarılan iskelet buluntuları vasıtasıyla Anadolu'da yaşamış insan toplumlarına ait önemli veriler elde ediliyor. Ankara Üniversitesi Antropoloji Bölümü Başkanı Profesör Doktor Ayla Sevim Erol, üniversite bünyesinde yer alan laboratuvarda çeşitli dönemlere ait iskeletlerin incelendiğini belirtti.
Şu anda bizim depolarımızda toplumlara ait, topluluklara ait iskeletler var. Çeşitli topluluklara ait madenler dönemi, Kalkolitik dönem, Roma, Bizans gibi dönemlere ait topluluklar. Biz bu iskeletleri arkeolojik kazılar yapılırken arkeolojik kazılardaki yerleşim yerlerinden çıkan iskeletler olarak toplayıp getiriyoruz ve kültürlere ait çalışmaları yapıyoruz.
Peki iskeletler hangi bilgileri saklıyor? İskeletler bireylerin yaş, cinsiyet ve hastalıklarının belirlenmesinde önemli ipuçları barındırıyor. Hatta mesleğe dair bilgilere de ulaşılabiliyor. Cinsiyet tahmini yapılırken kafa ve kalça iskeletinden ciddi bilgiler elde ediliyor. Kol ve bacak gibi uzun kemiklerden bireylerin boy uzunlukları hakkında bilgilere ulaşılıyor. Dişlerden yola çıkarak beslenme alışkanlıkları ve mesleğe dair bilgiler elde ediliyor. Gömü şekilleri ise inanç ve kültürel özelliklere ilişkin ipucu veriyor.
Orta Çağ'a ait bir kafatası ve baraj çalışmaları, Keban projesi çalışmalar sırasında çıkarılmış bir Orta Çağ kafatası. Dolayısıyla Tepecik, Elazığ Tepecik'te bulunmuş Keban projesi çalışmaları sırasında ele geçmiş bir kafatası. Bakın şurasında Akdeniz anemisine ait ya da kansızlık, demir eksikliği anemisine ait bir hastalık izini görüyoruz. İki tarafında da görülüyor. Bunlar hep varyasyonlar, akrabalık ilişkileriyle ilgili bilgileri verir bize. Burada gördüğümüz intersutural kemikler. Diğer taraftan da dişlerle ilgili aşınmalar, çürükler veya ölüm öncesi kayıplar varsa bunlarla ilgili bilgileri toplayarak bu insanlarla ilgili hastalıkların tarihçesi, akrabalık ilişkileri veya bir cinayete kurban gidip gitmediklerinin izlerinin tespiti, onun dışında da popülasyonun genel yapısı gibi birçok çalışmayı antik dönem iskeletleri üzerinde yapıyoruz.